Video ve kanalımıza hoş geldiniz. Bugün konuşmak istediğimiz konu bize bolca gelen yorumlardan dolayı Türkler niye Ukrayna'ya alınmıyor veya Ukrayna'da istenmiyor mu? Ukrayna'ya geliyorlar, sınırdan geri, gümrükten geri gönderiliyorlar gibi bir sürü yorumlar geldi.
Hı hı.
Biz de dedik ki arkadaş bu neymiş bu kadar, biz de araştıralım, baktık böyle bir durumlar var gerçekten ufak tefek. Ama abartılacak kadar bir durum var mı? Burada aslında bu videoda bu konuya cevap aramaya çalışacağız.
Hı hı.
Şimdi lafı çok uzatmadan <clears throat> videoya geçelim. Ha, bu arada videoya ha, geçmeden önce bu ve bu tarz daha fazla video görmek istiyorsanız like atıp abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Ve abone olduysanız mutlaka bildirim zillerini açmayı unutmayın ki videolarımız yüklendiğinde size anında çilink diye bildirim sesi gelsin. İlk izleyenlerden birisi siz olun. Şimdi konumuza geçelim.
Ya abi, Ukrayna'ya gidiyorlarmış. Kapıdan geri gönderiyorlarmış.
Aa, bizi istemiyorlarmış.
Bizi istemiyorlarmış. Acaba Türkleri sevmiyorlar mı Ukrayna'da gibi gerçekten yani onlarca, abartmayayım ama onlarca kesin yorum gelmiştir bu zamana kadar. Bize gerçekten böyle bir konu hakkında konuşalım dedik yani. Sence Türkler Ukrayna'ya niye alınmıyor olabilir?
Aa, şöyle söyleyeyim, ben kaç kere Ukrayna'ya gidip geldim sınırlarda yanımda mutlaka bir sürü Türk arkadaşlarımız vardı ve ben gerçekten hiç kimseyi geri göndereceğini görmedim. Harbiden. Ha, daha dikkatli bakıyorlar, evet. Çünkü Türkiye maalesef e, böyle aktarma noktası diyelim şu Doğu e, vatandaşlardan işte e, Türkiye'ye geliyorlar, Türkiye'den yani daha çok Orta Doğu, yani Suriye, İran, Irak, yani böyle biraz tehlikeli millet diyebiliriz.
Aha. Evet. Afrikalı gibi, Asya, Afrika mı diyorsun? Tamam. Ha evet. Evet.
Yani şey,
Millet değil, yani potansiyel olarak daha fazla sıkıntılar olduğu gözlemlenen yerler diyebiliriz.
evet, onu diyebiliriz, evet.
Evet.
Ee, o yüzden tabii ki ve biliyorsunuz Türkiye bir sürü Türk vatandaşı olmuşlar onlar, değil mi?
Hı hı. Evet, evet, evet.
Ee, o yüzden daha dikkatli bakıyorlar ve e, ilk defa Ukrayna'ya gelen ilk defa Türkleri daha fazla e, dikkate alıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Mesela işleri yoksa, mesela vize e, şöyle davet yoksa, e, ben işlerle ve öğrenciyim falan diye bir şey yoksa tabii ki daha dikkatli bakıyorlar. Ama normalde, normalde zaten bu her ülkeye ait bir özelliği. Gümrükte gelen e, arkadaşlarımıza daha dikkatli bakmak. Eğer özel vize yoksa, oturma izni yoksa, çünkü onlar potansiyel tehlikeli insanlar zaten. Biliyorsunuz mesela şimdi Türkiye'den bir sürü İran'dan ve Irak'tan insan gelirse onlara daha dikkatli bakmıyorlar mı? Bakıyorlar, değil mi?
Bakıyorlardır, evet.
Niye geldiniz? Bavullarınızda ne var? Amacınız ne? Soran yok mu? Var tabii ki. Hatta ben e, Oturma izni alınca gösteriyorum ya gümrükte çalışan e, memura. O bana yüz tane soru soruyor. Niye geldin? Nerede kalıyorsun? Amacın ne? Nasıl vatandaşlık yani şey oturma izni aldın mesela, ne iş yapacaksın burada? Ne yapıyorsun? Niye geliyorsun falan? Nerede oturacaksın gibi bir sürü soru soru soruluyor. O sadece güvenlik amacıyla.
Evet. Ve yani şu var. Adam şimdi gidiyor. Başla burayı ısırma. <laughs> Adam gidiyor Ukrayna'ya. Otel rezervasyonu almamış yanına.
Yani geri yok.
Uçak bileti geri dönüş almamış.
Evet.
Belki almış. Yanında şey yok, fotoğrafı yok, fotokopisi yok veya almamış hiç. Sonra alacağım demiş.
Sonuçta sistemde gözüküyor zaten geri var mı yok mu diyor.
Ha. Cepte para yok.
Aha.
Bir şey göstermemiş. Banka hesabında para göstermemiş. Yani yine dokümanlarda hiçbir şey yok.
Evet, evet.
E bir zahmet de adam sana sorsun yani. Sen buraya niye geldin arkadaşım?
Evet.
Kalacak yerin yok, gidecek yerin yok, paran yok, geri dönüşün yok.
Hı hı.
Acaba buradan Polonya'ya geçip oradan Avrupa'ya mı geçeceksin? Oradan ne bileyim Almanya'ya geçip Ukrayna'nın adını kötüye mi çıkaracaksın, riske mi atacaksın gibi birçok sıkıntı var.
Ya da Ukrayna'nın içinde mi bir şey yapacaksın?
Ha.
Yani ne bileyim <laughs> e, kötü maddeleri satın mı al- satın mı alacaksın?
Yani
Ne yapacaksın?
yani
E, Yasal dışı hareketlerin mi olacak?
yani adam niye seni boş boşuna almasın ki? Her şeyin tamsa, paran varsa, rezervasyonu, uçak biletleri, her şeyi yaptıysan hiçbir sıkıntı olmadan gidip gelebilirsin ve herkes de gidip gidip geliyor yani.
Tabii ki. Hı hı. Evet.
Şey yapıyorlar bir de işte Ukraynalılar Türklere sınırda çok kötü davranıyorlar. Üçüncü sınıf dünya ülkesi muamelesi yapıyorlar. Ya üçüncü sınıf dünya ülkesiyle alakalı bir durum yok ki. Ya tabii ki bir Avrupa vatandaşı geldiği zaman daha rahat girecek mutlaka. Çünkü dediğimiz gibi burada Türkiye aslında biraz paravan gibi kullanılıyor.
Evet.
Suriye'den gelip vatandaşlık alan, Irak'tan gelip Afganistan'dan gelip vatandaşlık alan var. Bu insanları tabii ki zan altında bırakmıyoruz ama genelde işte yaşanan sıkıntılı durumlar, bu P K K olsun, Y P G olsun, bu tarzda insanlar gelip Türkiye'den vatandaşlık alabilirler gizlice ve dediğimiz gibi oralarda sıkıntı çıkarabilirler.
Hı hı.
Ha, gerçi P K K, Y P G vesaire bunlar Ukrayna'da ne kadar terör örgütü kabul ediliyor bilmiyorum tabii ki.
Ya belki aktarma noktası. Ukrayna'dan sonra başka yere gidecekler değil mi?
Ha, yani her şey olabilir.
Sonra çıkış noktasını sorgulayacak yani.
Evet ve Ukrayna'da biraz kendi çıkarlarını tabii ki gözetmek durumunda.
Hı hı.
Niye adam mesela tehlikeli bulduğu insanı alsın ki? Ha olur, internette de gördüm, forumlarda biraz araştırdım açıkçası konuyu forumlarda vesaire.
Hı hı hı.
Ben Ukrayna'ya gittim diyor. Evet, sınırdan geri döndürüldüm ama diyor benim şu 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 eksiklerim vardı diyor. Böyle sorunlar yaşadım diyor.
Yani.
Ama mesela yüz kişiden bir kişinin böyle bir sıkıntı olmuş.
Hı hı. Onun dışında yani nasıl kötü davranıyorlar? Sonuçta gümrük, gümrükçü gelip aa hoş geldin beyefendi, sizi seve seve bekleriz yani yine diye bir şey yok ki. Al sana yok pasta al, al sana yok kartı hesabı benim hesabımı kullan diye bir şey yok ki.
Evet.
Değil mi? Aynı biz nasıl geliyoruz? Ukraynalılar soru soruyorlar. Zaten görüyorsunuz gümrükçü genelde kimse gülmüyor yani.
Niye güleceksin ki sen, binlerce insan geçiyor değil mi?
Böyle duruyor.
Yani sonuçta herkes, her ülkeye giren potansiyel tehlikeli bir adam olabilir.
<laughs>
Ukrayna vatandaşı olabilir, Türk vatandaşı olabilir, Avrupa vatandaşı olabilir. Herkes yani biraz bir şey olabilir, tehlikeli bir insan olabilir. Çünkü ne olacağını belli değil. Ha, ülke içinde de oluyor aynı şekilde. Yani sadece yurt dışından gelenden bahsetmiyorum. Ama yurt dışından gelenleri en azından kontrol edilebiliyor.
Evet.
Değil mi?
Hatta bir adam şey için alınmamış Ukrayna'ya. Kolunda elli bin dolarlık bir saati varmış sanırım.
Evet.
Ukrayna sınırdan içeri almamışlar adamı.
Ha e, şey çünkü eğer değerli bir şey varsa onun deklarasyonu yazmak gerekiyor.
Evet. Deklare edebileceğiniz bir şey var mı?
Ya, şu yeşil koridor ve kırmızı koridorlar var ya, orada kesinlikle e, yazması, yazılması gerekiyor yani ne var değerli olanları.
Ha? Ha? <laughs> O şey aklıma geldi. Cem Yılmaz'ın var ya, sınır kapısında deklare edeceğiniz bir şey var mı?
Evet.
No I shan't. Ebenin şantı yani.
<laughs>
Deklare edeceğiniz bir şey var mı? No, I shan't. Ananın a-
<laughs> Yani o geldi aklıma. <laughs>
O yüzden yani kendinize sadece ha, Türklere böyle davranıyorlar gibi bir şey yok. Bu ülkeye giren herkesi dikkatli bakıyorlar. Ha, Ukrayna vatandaşı daha serbest niye bırakıyorlar? Çünkü her zaman bulabilirler.
Evet.
Yani sonuçta Ukrayna'da yaşıyorsan senin bir sürü kayıtların var.
Evet.
E, Nerede okudun, nerede yaşıyorsun, e, şu ikametgah değil mi?
İkametgah.
İkametgah nerede diye seni kolay kolay bulabiliyorlar. Ama yabancı geliyor, onun o dediğin gibi e, güvenli bir insan yok, iletişim kurabileceğin bir Ukraynalı yoksa, e, otel rezervasyonu yoksa, hiçbir şey.
Yok.
Bu insan girince kapıdan çıkınca kaybolacak gibi durumu varsa daha dikkatli bakıyorlar tabii ki.
Yani o sebepten ötürü baktığımız zaman aslında böyle çok abartılacak bir durum yok. Bir de bu korona olaylarından dolayı falan hani böyle denetimler sıkılaştırılmış geçtiğimiz aylarda.
Hı hı.
Onunla ilgili yazanlar da olmuş. İşte Türkiye'ye çok kötü bir şey yapıyorlar sınırlarda koronadan dolayı vesaire işte. Yani sanki herkes hasta muamelesi gibi yapıyorlar. Evet.
Az kaldı benim telefonum.
Vasinka. Evet, yani aslında herkes potansiyel olarak hasta sayılır.
Evet.
Ee, ve kimse bilemez sen hasta mısın değil misin. Tabii ki ona göre işlemler uygulanacak. Prosedür neyse ona göre işlem yapılacak.
Hı hı.
Ve Ukrayna içinde de Türk Türk vatandaşlarının çıkardığı bazı sorunlardan dolayı da bu şekilde işlemler uygulanıyormuş. Onunla ilgili bir şey de okudum.
Yani.
Yani Ukrayna, Türk vatandaşı Ukrayna'ya gitmiş. Ukrayna içinde tartışma, kavga, işte yaralama gibi olaylar karıştığı için ve bu olaylar son zamanlarda arttığı için Ukrayna vatandaşları arasında bile şey olmuş mesela.
Hı hı hı.
Kızlara diyorlarmış ki Türk'ten uzak dur gibi şeyler söylüyorlarmış.
Yani. Zaten bazen o kadar kötü davranıyor. Aa, Türkler ve Arap gibi aynı yer gibi, yani aynı seviye düşmüşler diyebilirim.
Evet. Hı hı.
Ha şey söylemiyorum, Araplar sadece kötü insanlar var. Hayır. İyi insanlar, Mısırlılar, işte e, ne İranlılar, Suriyeliler, iyi insanlar da var. Ama çoğu bakarsak yani gerçekten sıkıntılı diyebiliriz yani.
Ya beni çok mesela ülkemizde de beni rahatsız eden şeyler var. Mesela bir tane Suriyeli geliyor, on tane çocuk var. Hepsini bir tane lambanın başına koyuyor kırmızı ışıkta.
Evet.
Hepsi bir yerde para topluyor. Yani bu olması gerekiyor mu? Bizim ülkemiz öyle bir ülke miydi? on sene önce böyle bir şey var mıydı? Yoktu. Yani tamam vardır yine on sene önce de işte Afganistanlı, Iraklı, İranlı, başka bir ülkeden, Suriye'den yine gelen, hani bu e, göçmenlik olaylarından önce bahsediyorum daha doğrusu.
Hı hı.
Vardır tabii ki yine ama bu kadar da değildi. Ben şimdi
Yani sonuçta çocuğu bank gibi şey kullanıyorlar. Ben ondan da çok rahatsızım.
evet senle gördük çocuğu. Çocuk beş yaşında, dört yaşında kırmızı ışıkta on tane arabayı koşuyor. Ayağında şey yok.
Ayakkabı bile yok.
Hava üç derece, hava üç derece, iki derece, ayakkabı bile yok ayağında.
Kış. Evet.
Şort, tişört dolaşıyor böyle. Koşturuyor, bütün arabanın camlarını tıklıyor, para istiyor.
Hı hı.
Ya bu ne?
Nasıl anne baba böyle izin, izin verecek ki normalde? Hem Türkiye'den destek alıyor değil mi?
Des ya işte var öyle bir şeyler, alıyoruz diyen var, almıyoruz diyen var.
Aha.
İşte neyse o konular bizi çok ilgilendirmiyor da. Yani sonuçta bakacak olursak bu toplumsal bir sorun haline gelmiş artık.
Hı hı.
Baktığımız zaman kayıtlara göre belki üç milyon beş milyon Suriyeli yaşıyor Türkiye'de. Kayıt dışı belki daha da fazla.
Evet.
Yani ama işte iyi mi? Değil bence bizim için. Çok kötü.
Biraz başka konuya geçtik zaten.
Geçtik ama yapacak bir şey yok. Bağlantılı çünkü biraz. E sonuçta buradan adam mesela o Türk vatandaşı olduğu zaman aynı şekilde gidebiliyor.
Evet. Tabii ki.
Konu yine aynı yere geliyor.
Evet evet.
Orada kaçak olarak barınabilir mi? Barınabilir.
Hı hı.
Girebilir mi? Girebilir. Evet. Yani şu sen ben mesela gittim Ukrayna'ya, her şeyim tam. Ama yine de bir şey yapacaksam yapabilirim.
Hı hı.
Potansiyel olarak, değil mi?
Tabii ki.
E o yüzden bu hepsi birbiriyle bağlantılı şeyler. Ama baktığımız zaman dediğimiz gibi onlar toplumsal sorunlarını belki aza indirmek için bu şekilde uygulamalar yapıyorlar. Keşke biz de öyle yapsaydık daha iyi bir şekilde.
Onun dışında siz diyorsunuz ki aa, Türk, Türklere öyle davranıyorlar. Niye? Çünkü siz Türksünüz. Yani sadece onu görüyorlar. Suriyelileri nasıl davrandığını görmüyorsunuz. Almanyalılara nasıl davrandığını görmüyorsunuz.
Bilmiyorsunuz da.
Bilmiyorsunuz. Ukraynalılara nasıl davrandığını bilmiyorsunuz tabii ki. Tabii ki Ukraynalılara da dikkatli bakıyorlar. Yurt dışından gelince ne iş yapacağını hiç belli değil. Ee, tabii ki dediğim gibi bir kayıtları olabiliyor ama yine de yani insan birkaç sene başka ülkede yaşayıp buraya yine gel, geliyorsa e, ve yani bir şey yoksa yanında veya mesela bavullara bakıyorlar tabii ki.
Hı hı.
Benim bavulum mesela yüz kere Çeviriyorlar böyle Ukrayna'da bir şey getiriyorum diye e, Türkiye'den.
Tipler veriyor çünkü. <laughs>
Kesinlikle. Zaten Türkiye'ye gidince bile daha fazla bakıyorlar. Niye oraya gidiyorsun falan, ülkeden çıkıyorsun. Hatta benim bir sürü peynir getiriyorum. Peynir ve bal e, şu röntgende bulanık oluyor.
Hı hı.
Yani gri oluyor.
Evet. Evet.
Her zaman bakıyorlar o böyle kare şey kare bir şekilde sanki dinamit mi neymiş yani.
Uyuşturucu mu getirdin, dinamit mi getirdin?
E, Evet. Sürekli bavullarımı çıkarıyorlar. Ben sonra zorla geri koyuyorum çünkü annem topluyor genelde o şeyi.
<laughs> Sıralıyor.
<laughs> Çok evet çok iyi şey yapıyor da.
Beni hiçbir yerden almıyorlar. Bu cihazdan geçiyorum, bütün vücudunu görüyor ya her şeyi.
Evet. Evet, evet.
Yok diyor ötüyorsun diyor. Yok diyor kırmızı olmuşsun diyor. Yok diyor ses çıkarmışsın diyor.
Evet, evet.
En kötü iç hatlarda uçarken bile ayakkabılarımı çıkarıyorum. Kemerleri zaten çıkarıyorsun.
Evet.
Öten her şeyi. En son her şeyimi çıkardım artık geçtim yine ötüyorum, tamam mı?
Evet.
<laughs> Ulan dedim, adam diyor ki neyi çıkarmadınız diyor. Abi dedim her şeyi çıkardım, donumu mu çıkarayım daha dedim, adam da gülüyor. Sonra işte geçtim, bu parmaklarıma test yapıyorlar böyle sürüyorlar bir şey yapıyorlar.
<chuckles> Evet, evet, evet.
Herhalde uyuşturucu mu dinamit mi işte neyse işte.
Şey, evet, evet.
Dedim bu yani ulan Bursa'dan şey İstanbul'dan Alanya'ya uçacağım, Antalya'ya uçacağım falan işte iç hatlarda yani.
Hı hı.
Sıkıntılı yani. <laughs>
Ben şey hatırlıyorum, ben sürekli kışın benim böyle botlarım, asker botlarım gibi vardı. Orada şu kadar taban vardı.
Hı hı.
Ben her zaman onları giyince havaalanında çıplak ayağımla geziyorum. Ben direkt çıkarıyorum, al abicim dedim. Sürekli her yerde böyle koyuyorum omuza botlarımı, bavul alıyorum, böyle dolaşıyorum havaalanında. Çünkü her beş dakika ben onları çıkarıp yok çıkarıyorum, yok gösteriyorum, yok geri gidiyorum, yok şey röntgenden çıkıyorum yine.
<laughs>
Ya sıkıldım artık, onları yine kapatmak gerekiyor, yine çıkarmak gerekiyor. Ya yeter dedim yani, çıkardım böyle dolaştım en son. <chuckles> Çıplak ayağımla dolaştım havaalanında.
Evet yani öyle. Ben de onun gibi oldum işte. Şimdi ben o zaman diyeyim mi?
<chuckles>
Türkiye'de iç hatlarla uçmak çok sıkıntılı abi. Beni almıyorlar.
Yani yani.
<laughs> Havalimanından geçirmiyorlar falan. Öyle bir şey yok yani.
Tabii ki.
Dediğimiz gibi durum bu şekilde. Umarım merak eden arkadaşlar biraz aydınlanmışlardır ve ön yargılarını kırmışlardır diyelim bazı arkadaşlar en azından.
Evet evet.
Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.